Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bandicam yazısı olmadan ve istediğimiz kadar nasıl video çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle Google Chrome'u açıyoruz. Yani herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz şurada. Sonra arkadaşlar bunu açılsın, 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 açılsın. Buraya arkadaşlar Bandicam indir yazıyoruz. Sonra arkadaşlar gezginlerden şöyle gezginlerden indiriyoruz. Sonra arkadaşlar bunu buraya atıyoruz. Bu Bandicam, sakın bunu açmayın arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar hemen size ne yapacağınızı göstereceğim. Yani göstermeyeceğim, söyleyeceğim. Altta bir tane linkimiz olacak arkadaşlar. Yani öyle gerek yok. Size ben göstereyim hemen. Yani link vermeyeyim de yani uğraşmayın şimdi. Bu Google'ı açıp Google'ı açıp Keymaker yazıyoruz arkadaşlar. İlk çıkan siteye, yani şu siteye giriyoruz. Bu alttan şu dosya mavi yazıdan indiriyoruz arkadaşlar. Sonra bunu da buraya atıyoruz. Sonra bunu sağ tıklıyoruz. Sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır deyip evet diyoruz arkadaşlar. Buna sallama bir sallama bir şeyler girersek kabul ediyor bu. Bir saniye. Shop. Böyle sallama şeyler. Sonra register app application diyoruz. Ondan sonra Bandicam'ı açalım hemen şuradan. Hop açtık, evet. Böyle bir şey bizi karşılıyor. Şunu kapatalım. Evet, böyle bir şey bizi karşılıyor arkadaşlar. Buradan e, oyun modunu alıp oyun çekebilirsiniz. Buradan şuna basıp e, kendi yüzünüzü çekebilirsiniz. Buradan birkaç ayar yapabilirsiniz. Buradan ayarlarınızı yapabilirsiniz. E, her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.